Yeryüzünde beşeri müdahaleler olmadan doğal yollarla yetişen, insan etkisi olmayan bitkilerin oluşturduğu topluluğa bitki formasyonu adı verilir. Bir bölgede etkili olan iklim tipini en iyi yansıtan unsur nedir dediğimiz zaman arkadaşlar cevabımız bitki topluluğu olacaktır. O zaman bir yerin iklimi hakkında en güzel bilgiyi o yerin doğal bitki örtüsü verir. Bana bitki örtüsünü söyle, sana iklimini söyleyeyim. Her iklimin karakteristik bir bitki örtüsü vardır değerli arkadaşlar. Dünya üzerinde iklim tiplerin dağılışı ile bitki örtüsünün dağılışı arasında bir paralellik vardır. Yani arkadaşlar bir yere gittiğinizde zeytin, zakkum, defne varsa burada arkadaşlar Akdeniz iklimi vardır. Aynı bitki örtüsünü başka bir ülkeye gittiğinizde görüyorsanız oranın iklimi de aynıdır. O zaman iklim tiplerin dağılışı ile bitki örtüsünün dağılışı arasında bir paralellik vardır diyoruz. Yeryüzünde bitki topluluklarını sınıflandırmak istersek üçe ayıracağız. Nedir bunlar? <coughs> Ağaç, çalı ve ot formasyonu olmak üzere değerli arkadaşlar yeryüzündeki bitki topluluklarını üçe ayıracağız. Ancak neden dünya üzerinde bitki türleri bu şekilde sınıflandırılmış? Bazı yerlerde ağaç, bazı yerlerde çalı, bazı yerlerde ot formasyonunun olmasında etkili olan faktörler ne olabilir? O zaman başlığımız yeryüzünde bitki örtüsünün dağılışını etkileyen faktörler. Bunlardan birincisi ve en önemlisi iklimin etkisidir. Bitkilerin yetişmesini etkileyen en önemli faktör iklimdir. Tekrar söylüyorum. Bitkilerin arkadaşlar ağaç, ot, çalı gibi sınıflandırılmasında o yerin arkadaşlar iklim özellikleri etkili olmuştur. İklim etkisi sıcaklık ve yağış koşullarına bağlı olarak bitki türlerin kuşaklara ayrılmasında etkili olmuştur. Sıcaklığın fazla olduğu ekvator çevresinde geniş yapraklı ormanlar, kutuplar çevresinde sıcaklık düşük olduğu için değerli arkadaşlar bitki örtüsü yetişmez ve bitki örtüsü bulunmaz diyoruz. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bitki örtüsü geniş yapraklı, karışık yapraklı, iğne yapraklı, daha yüksek enlemlerde ise bitki örtüsünün görülmediğini görüyoruz. Burada etkili olan unsur Enleme bağlı olarak sıcaklığın azalmasıdır. Bakın aşağıda şekilde de görüyorsunuz. Bitki türleri deniz seviyesinden itibaren bir dağ yamacı boyunca yükseklere doğru çıkıldıkça sıcaklığa bağlı olarak değişmiştir. Aynı bu formasyon dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru da bu şekilde sınıflandırılmıştır. Bakın kutuplara yakın yüksek enlemlerde nasıl buzullar varsa dağın yüksek kesimlerinde de arkadaşlar buzullarla kaplı alanlar olduğunu görüyoruz. Evet değerli arkadaşlar, İklimin etkisi sadece sıcaklığa bağlı olarak ortaya çıkan bir durum değil, aynı zamanda yağış miktarının fazla olduğu yerlerde bitki örtüsü gür iken kurak olan bölgelerde ise bitki örtüsü cılızdır. İşte ekvatoral bölge tropikal yağmur ormanları bitki örtüsüne sahip iken çöllerde arkadaşlar yağış çok az olduğu için kurakçıl otlar, kaktüsler yer alır. Yani iklimin etkisi sıcaklık ve yağış koşullarına bağlı olarak bitki türlerinin dağılmasında etkilidir diyoruz. Evet, geldik yeryüzünde bitki topluluklarının sınıflandırılmasında, oluşmasında etkili olan ikinci etki toprağın etkisidir. Nedir toprağın etkisi derseniz, toprak bitkilerin arkadaşlar kökleriyle tutunduğu yerdir. Yani arkadaşlar bitkiler besinini nereden alır? Topraktan alır, topraktan beslenir. Yani burada şu önemli, toprağın dokusu. Dokudan kastımız sık veya gevşek oluşu, aynı zamanda toprağın arkadaşlar yapısı, kum gibi, kil gibi, kalker gibi oluşu bitki topluluklarını etkiler. Mesela değerli arkadaşlar bazı bitki türleri sık ve arkadaşlar e, kumlu arazilerde dayanıklı olurken bazı bitki türleri de gevşek yapılı, killi, kalkerli arazilerde yetişir. Toprak faktörünün iklim ve yer şekilleri gibi faktörlerin yanında bitki örtüsü üzerinde etkisi azdır. Çünkü bitki örtüsü aynı iklimi nasıl arkadaşlar etkiliyorsa, iklimin sonucunda ortaya çıkıyorsa, toprak yapısı da arkadaşlar iklimin sonucunda ortaya çıkan bir durumdur. Buradan şunu anlayacağız. Toprak bitki türlerinin dağılışında doğrudan etkisi yoktur, dolaylı olarak etkisi vardır. Bunu unutmayalım. Toprağa bağlı olarak bitki türü yetişir ama arkadaşlar ana etken toprak türü değildir. Ana etken iklimdir. Toprak bitki türlerinin dağılışında etkisi var ama birinci yoldan doğrudan etkisi yoktur diyoruz. Geldik Değerli arkadaşlar, yeryüzünde bitki türlerinin dağılışında etkili olan üçüncü faktörümüz yer şekillerin etkisidir. Yer şekillerin etkisi deyince aklımıza ne gelecek? Yükselti, dağların kıyıya uzanış şekli ve bakı gibi faktörler bitki topluluklarının dağılışı üzerinde etkilidir. Örneğin yükseltiye bağlı olarak sıcaklık azaldığı için bir dağ yamacı boyunca bitki türleri kuşaklara ayrılır. Biraz önceki şekilde de gördüğünüz şu şekil. Bir dağ yamacı boyunca arkadaşlar sıcaklık değerleri düşer. Bu da bitki türlerinin arkadaşlar ne yapar? Kuşaklara ayrılmasında etkili olmuştur. Devam ediyorum. <clears throat> Aynı zamanda dağların kıyıya paralel uzanması ve denize bakan yamaçlar bol yağışlı ve nemli bir iklime sahip olduğundan böyle yerlerde gür bitki örtüsü vardır. Ülkemizde Karadeniz'in denize bakan yamaçları nemli ve bol yağış aldığı için geniş yapraklı ormanlar var iken Karadeniz'in denize bakmayan diğer yamacı karasallık etkisinden dolayı nemlilik azdır, yağışı azdır. Bundan dolayı da burada iğne yapraklı ormanlar görülür. Değerli arkadaşlar, yer şekillerin etkisi aynı zamanda bakı faktörüne de bağlı olarak bitki türlerini etkiler. Ülkemizde kuzey yarımkürede yer alan ülkelerde dağların güneye bakan yamaçları güneşlenme süresi daha fazla olduğu için güneşe dönük olan yamaçlar farklı yamaçlardaki bitki örtüsüne göre arkadaşlar daha gürdür. Buna arkadaşlar bakı etkisi diyoruz. Eğer bir dağın güney yamacındaki bitki örtüsü kuzey yamacındaki bitki örtüsüne göre daha gür ise bunda etkili olan faktör değerli arkadaşlar bakıdır. Bakı ne demektir? Bakı bir yerin güneşe göre konumu demektir. Güneşe dönük yamaçlarda sıcaklık yüksektir diyoruz. Evet, yeryüzünde bitki türlerinin sınıflandırılmasında ikinci, şey son faktörümüz insan faktörü, yani biyolojik faktörler diyoruz. İnsan faktörü, biyolojik faktör en tehlikelisi. Arkadaşlar günümüzde doğal ortamdaki bitki örtüsünü zarar verecek en önemli unsur insandır. İnsanlar neden bitki örtüsüne zarar verir? Tarih boyunca bakın arkadaşlar, tarih boyunca insanoğlunun varoluşundan günümüze kadar farklı nedenlerden dolayı, bakın farklı nedenlerden dolayı bitki türlerine müdahaleler yapılmıştır. Çoğu zaman insanoğlu ormanları tahrip etmiştir. İşte insanların Bitki türlerine zarar vermesinin nedenleri ne olabilir? Bunlardan birincisi savaşlar. Savaşlardan dolayı arkadaşlar ormanlar ne olmaktadır? Kesilip yok edilmektedir. Yakacak ihtiyacı, konut yapma, yol yapımı, sanayileşme, orman yangınları, tarım alanları açmak, yol, ondan sonra baraj kurmak, konut yapmak ve arkadaşlar bir sürü nedenlerden dolayı insanlar şu doğal ortamı, doğal bitki örtüsünü zarar vermektedir. Bakın ülkemizde her yaz mevsiminde Antalya, Muğla çevresinde hep orman yangınları görüyoruz. Orman yangınlarının burada görülmesi sadece yaz sıcaklığının yüksek olmasının etkisi olduğu gibi o değildir. Kasıtlı olarak insanlar tarafından burada konut yapma, turizmi açma, otel, pansiyon veya restoran gibi açma gibi nedenlerden dolayı ormanlarımız zarar görmektedir. İşte yeryüzünde bitki türlerinin dağılışını etkileyen dört faktör içerisinde en tehlikeli faktör biyolojik faktörler, insan faktörüdür diyoruz.